Aa, burayı da yapmışlar. Ensar oradan aşağıda gidiliyor lan.
Tünel var.
Evet. Burada ne oluyor? Şuraya bak bakayım.
Burada kimse yok.
Tamam.
Kimse yok. Şey.
Hadi yürü.
Parkur var değil mi?
Hadi bakayım. Atla oraya hadi. Nasıl geçeceksin? Geç hadi geç. Ensar en fazla buraya düşersin, bir şey olmaz. <laughs> Kafa. Aşağı eğil geç bence, aşağı eğil. Evet, ha. Bence öyle geçebilirsin. Eğil. Hayır hayır öyle değil, aşağı eğil.
Aşağı değil.
Ha. Ha, evet bak. Gördün mü? Bence öyle geçebilirsin ha. Ayağa kalkma sakın ha. Yine aşağı eğil, eğil.
Çok tehlikeli.
Evet, hayır tehlikeli değil, hayır. Geçebilirsin. Geliyor şimdi, yumruk atacak sana. Ha. Gel bakayım. Başardın mı?
Merdivenler var.
Tamam gel. Hadi. Evet, trambolin alanını yapmışlar. Ensar'la girdik. Gir bakayım, düşersin ama.
Düşersin hacı.
Bu ne yapıyor bakayım, git bakayım. Atla bakayım üstüne ne oluyor.
Yok yok at.
Şişiyor şişiyor, atla.
Ha, yok yok.
Atla atla. Korkma.
Yok.
<laughs> Korkma, atla.
Korkuyorum. I'm so scared.
Tamam atla.
Oh,
Korkmana gerek yok, al. <laughs> Heh. Geç bakayım. Evet, yürüyebilirsin. Yardım edeyim mi? Gel. Heh.
İyi şok. Al işte.
Anam yatak. <laughs> Lan ben.
Ah.
Ha Ensar. <laughs> Şu neymiş, buraya bak bakayım.